Herkese selam arkadaşlar. Bugün de sizlere RKS'nin RD8 modelinin ekran ayarları ile ilgili bir video hazırladım. Aslında bu ekran ayarlarını ben anlatmıyorum arkadaşlar. Sağ olsun bizi takip eden ve Telegram grubumuzda orada da takipte olan bir arkadaşımız RD8 kullanıcısı. Kendisi bizler için kanalımızda yayınlanması için özel olarak bu RD8'in ekran ayarlarını anlatmış ve çok da güzel anlattığını düşünüyorum. Sizin için çok faydalı olacaktır. Bisikletinizi çok performanslı kullanacağınızı düşünüyorum bu ayarlardan sonra. Birazdan size bu ekran ayarları nasıl yapılır gösteriyor olacağız. Sonrasında da size birkaç bilgi daha vermeyi planlıyorum. Bunlar önemli olacaktır. Özellikle elektrikli bisiklet kullanıcıları bu bilgiyi videonun sonunda dinlesinler. Çok önemli olacaktır. Bunun altını çizmek isterim. Şimdi geçelim videoyu izleyelim. Sonrasında tekrar birlikte olalım.
Şimdi de ayarlar menüsüne girelim arkadaşlar. Diğer bisikletlerde olduğu gibi yukarı ve aşağı tuşlarını aynı anda basılı tuttuğumuzda ayarlar menüsüne giriyoruz. Solda sarı renkli küçük bir ok var. Bunu değişiklik yapmak istediğimiz ayarın üzerine yukarı ve aşağı tuşlarına basarak götürebiliriz. En üstte ekran parlaklık ayarımız var. Oku onun üzerine getirdim. M tuşuna bir kez bastım. Sonrasında değerler üzerine değişiklik yapabiliyorum. 1, 2 ya da 3 şeklinde parlaklık ayarını yapabilirsiniz. Ben birinci kademede kullanıyorum. Tekrardan M tuşuna basarak ayarımı kaydettim. Onun altında metrik sistem ayarımız var. Burada kilometre ya da mil cinsinden bunu ayarlayabiliriz. Bu şekilde sistem bize yapmış olduğumuz mesafeyi ve hızı bu şekilde hesaplayıp verecektir. Voltaj ayarı var. Tabi belli bir süre tuşlara basmayınca bizi ana menüye atıyor. Voltaj ayarı bisikletimiz 48 volt olduğu için bu şekilde ayarlı. Onun üzerine bir değişiklik yapmıyoruz. Uyku süresi dediği bisikleti ne kadar süre kullanmazsak sistemin kendisini otomatik olarak kapatacağı süreyi buradan belirleyebiliyoruz. Ben 5 dakika olarak kullanıyorum. Teker boyutu dediği ise arkadaşlar bizim bisikletlerimiz 20 inç olarak geçse de işin içerisine lastiklerin yanakları da girdiği zaman bu 23 inç olmuş oluyor ve bu şekilde ayarlamalıyız ki sistem bize yaptığımız mesafeyi ve hızı doğru bir şekilde hesaplasın. Onun altında hız limiti ayarımız var. Yasal sınır normalde 25 km saattir. Fakat siz bunu 100 km saate kadar buradan ayarlayabilirsiniz. Ben 35 olarak belirledim. Neden derseniz bu bisiklet düz yolda maksimum 35-36 km saat hız yapıyor. Ve ben de bu şekilde ayarladım ki Motor bu hıza geldiğinde gücü kessin ve bataryadan yemesin, zorlanmasın. Ben bu düşünceyle bu hız limitini ayarladım. Siz daha farklı şekilde de ayarlayabilirsiniz. Onun altında Zero Mode dediği bir ayar var. Ben bunu on ya da off yaptığımda herhangi bir değişiklik fark etmedim. Ve bu ayar hakkında herhangi bir bilgim yok. Onun altında Advanced Setup dediği gelişmiş ayarlar menüsü var. Ona giriyoruz. Assist Mode dediği, biz bunu 3, 5 ya da 9 olarak kademeleri ayarlayabiliriz. Şimdi 3 az kalıyor kademe aralıkları olarak. 5 bence en ideali. 9 ise bunu ayarladığınızda şöyle bir sıkıntı oluyor. Siz bisikleti sürerken hızlanmak istediğinizde çok fazla tuşa basmak zorunda kalıyorsunuz ve bu hiç de işlevsel olmuyor açıkçası. Ben o yüzden 5'i kullanıyorum. Onun altında motor mıknatıslarının sayısıyla alakalı bir ayar var. Bizi ilgilendirmiyor. Onun altında start mode var. Yani ben bunu 0 ya da N0 yaptığımda herhangi bir değişiklik görmedim. Bunun hakkında bilgim yok. Onun altında drive mode var. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Siz bu ayarı yaparak motoru pedallayarak mı yoksa gaz kolunu kullanarak mı devreye sokmayı ayarlamış oluyorsunuz. Yani siz derseniz ki ben sadece pedallayarak motor desteğini devreye sokmak istiyorum. O zaman pası seçeceksiniz. Yok ben pedallasam da motor devreye girmesin, sadece gaz koluyla çalışsın derseniz throttle seçiyorsunuz. Hem pedallayarak hem de gaz koluyla motor devreye girsin derseniz de ikisini olduğu bu ayarı seçiyorsunuz. Sonrasında N tuşuna bastım. Ayarı kaydettim. Onun altında pass sensitive dediği pedallama hassasiyet ayarı var. Siz bunu 1 ile 24 arasında ayarlayabilirsiniz. Bu ayar şu anlama geliyor. Siz bir tur pedal çevirdiğinizde motorun devreye girmesini istiyorsanız 1'i seçiyorsunuz. Daha fazla tur pedallama yapayım, ondan sonra motor devreye girsin derseniz bu değeri arttırabilirsiniz. Tabii bunu arttırdığınız zaman kalkışlarda zorluk yaşarsınız. Çünkü motor size destek olmayacaktır en başta. Burada ayarladığınız sayı kadar pedal yapmanız gerekiyor ki motor size destek olmaya başlasın. Özellikle yokuşlarda büyük sıkıntı yaşarsınız kalkışlarda. Pass stretch ayarı dediği de bu ayar şu anlama geliyor. Siz pedallamayı kestiğinizde ne kadar sürede motor size destek olmayı bıraksın. Yani bunu 1 ile 5 arası ayarlayabilirsiniz. Yani 1 ayarladığınızda siz pedallamayı bıraktığınız anda motor desteği kesecektir. 5 ise daha uzun sürede desteği keseceği anlamına gelir. Onun altında odo reset ayarı var. Daha doğrusu buradan bisikletinizin toplam yaptığı kilometreyi sıfırlayabilirsiniz.
Tabii yine belli bir süre tuşlara basmayınca bizi dışarı attı. Tekrardan gelişmiş ayarlara giriyorum. Auto Reset'in altında Auto Cruise ayarı var. Bu off olsa da siz biraz önce anlattığım gibi hız sabitleyiciyi kullanabiliyorsunuz. Tekrardan özet geçecek olursak dediğim gibi bu cruise kontrol için bir gaz koluna ihtiyacınız var. Hız kademe ayarınızı seçiyorsunuz. Ardından gaz koluna tamamen basılı tutarak istediğiniz hıza geldiğinizde gaz kolunu bırakmadan aşağı tuşuna basılı tuttuğunuzda belli bir süre ekranında bunun simgesi çıkacak ve hız sabitleyici devreye girecektir. Devre dışı bırakmak için de gaz koluna ya da frene basmanız yeterli demiştim. Buradan geriye geliyoruz. Fabrika seçenekleri demiş, ayarlar demiş. Burada pedal mıknatıs sayısı demiş. Bizi ilgilendiren bir ayar değil. Burada anlık çekilen akımın limiti var. İşte onun altında under voltaj dediği hangi voltun altına düştüğünde, kaç voltun daha doğrusu altına düştüğünde motorun pillerden akım çekmeyi bırakmasını buradan seçebiliyorsunuz diyebiliyorum. 39, yani 48 voltluk bir bisiklette 39 voltun altına düştüğünde motor desteği kesilmiş oluyor ki pillerin zarar görmesi engellensin diye. Onun altında speed ratio dediği bu, yani bunun hakkında çok bir bilgim yok. Alttaki aynı şekilde. Yani burada bizim yapacağımız bir ayar yok diyebilirim. Geri geliyoruz. Onun altında default settings dediği, siz tekrardan fabrika ayarlarına geri dönmek isterseniz, yani parametre ayarları nasıldı diye sormanıza gerek kalmıyor diğer bisikletlerdeki gibi. Burada direkt bunu seçerek ayarlarınızı en baştaki ayarlara döndürebiliyorsunuz. Yani ayarlar
Arkadaşlar, videoyu izlediğinizi düşünüyorum. Gayet başarılı olduğunu, arkadaşımız bizler için uğraşmış. En azından RD8 kullanıcıları veya almayı düşünen arkadaşlar varsa bu ayarlamaları yaparak elektrikli bisikletinizi çok rahat bir şekilde ve performanslı olarak kullanabilir arkadaşlar. Şimdi videonun başında belirttiğim gibi birkaç önemli bilgiyi sizlerle hemen paylaşmak istiyorum. Çok fazla da vaktinizi almak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi elektrikli bisikletlerle ilgili tork yükseltmeleri, çalışmaları, yazılımlar geliştirildi. Biz İBA Elektronik aracılığıyla ortak çalışmalarımız var.
Bu sebeple sizlerle bu bilgileri paylaşmak istedim. Tork yükseltmesi nedir, yazılım nedir? Hemen onları sizlere aktarayım. Bununla ilgili zaten bir video çekeceğim ve test edilen, test aşamalarından geçen elektrikli bisikletlerle ilgili de ilerleyen zamanlarda sizlere bunları görsel olarak gösteriyor olacağım. Hemen şunu söyleyeyim size. Tork yükseltme, yazılım yüklemeleri birkaç maddeden oluşuyor aslında. Birkaç evreden geçiyor. Şöyle arkadaşlar, ilk olarak elektrikli bisikletleri teste tabi tutuyoruz. Bu testler şöyle. Motorun ısınmasına bakılıyor. Bizim sürücülerimiz, yani beyin olarak adlandırdığımız sürücülerde bunların dayanıklıları üzerlerinde Çinlilerin ürettiği MOSFET'ler ve sürücüler çok yetersiz. Bunlar açılınca görülüyor arkadaşlar. Testlerden sınıfta kalıyor diyebiliriz. Bunları da güçlendirmek için üzerindeki MOSFET'ler değişebiliyor. BMS'ler değişebiliyor veya ek bir BMS gelebiliyor. Bunların yanında artı olarak da yazılım işlemleri yapılıyor. Tüm test işlemleri tamamlandıktan sonra şöyle düşünmeyin sakın. Yani yazılım atılıyor ve torku yükseltiliyor. Rampalardan, yokuşlardan artık çok rahat çıkılabiliyor. Böyle değil arkadaşlar. Bunun için bir maliyet oluşturuluyor. Sadece yazılıma bitmiyor. MOSFET, BMS bunlar ufak ufak zamlandı ve pahalanmaya doğru gidiyor. Yani seviye olarak yükseliyorlar arkadaşlar fiyat anlamında. Cep yakacak duruma doğru gidiyorlar. Yazılımı da buna ek olarak yapıyoruz. Ve fiyatları değişiklik gösteriyor. Çünkü bu parçalar dolara endeksli. Bunu sizlere belirtmek için böyle bir haber vermek istedim. Muhakkak takipte kalın. Tüm elektrikli bisiklet marka ve modellerine göre şu an için test yapılanları sizlerle paylaşıyor olacağım ilerleyen zamanlarda. Muhakkak takipte kalın. Şimdilik sizlere bahsedeceğim şeyler bunlardı. Kanalımızın Telegram tarafını muhakkak takip edin. Gelin oraya. Bütün sorularınızı cevaplıyoruz uzman ekibimiz tarafından. Çok güzel arkadaşlarımız var. Burada tüm soruları cevaplıyorlar. Sizler için faydalı bilgileri paylaşıyorlar arkadaşlar. Şimdilik teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Like atarsanız da çok mutlu olurum. Bu videoyu izlemeyen arkadaşlara ulaştırmak için bana destek olmuş olursunuz. Yorum da yaparsanız çok sevinirim. Şimdi kendinize iyi bakın ve sağlıklı kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.